Ben seni öyle çok istedim ki, karnım guruldadığında hemen yetiş istedim. Birlikte film izleyelim, çay içelim istedim. Bir de sarılalım istedim, kavuşalım ne olur. Keyfimiz kaçtığında, canımız sıkıldığında ben seni öyle çok istedim ki. Sabah birlikte kahvaltı yapmak istedim. Süt istedim, bilirsin dayanamam ne olur. Yine gel istedim aklıma düştüğünde. Yalnız başıma kaldığımda seni düşünmeyi istedim. Sana gelmek istedim her hatırladığımda. Aşık olmayı ister gibi istedim seni. Geri dön ne olur. O kadar özledim ki sahilde yanımda olmanı. Sonra peşinden koşmayı. Ben seni öyle çok istedim ki. Ne olur gitme istedim. Tabağın hala masada. Ne olur.